Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi dördüncü sezon yirmi birinci bölümün fragmanı yayınlandı. Bölüm önümüzdeki hafta çarşamba günü gece saat bir buçukta yayınlanacak ve fragman Gabriel'ın muhteşem zekasını kullanmasıyla başlıyor. Shadow Moth'un tılsımları keşfettiğini gördük. Peki sizce nasıl? Hatırlarsanız sekizinci bölümde Shadow Moth Chloe'yi ikinci kez akumalayamadı. Bunun nedeni tılsımın korumasıydı. Bu bölümden hemen sonra dokuzuncu bölüm geliyor. Gabriel ikinci kez akumalayamamasının nedenini bulmak için kendisini tekrardan koleksiyoncuya dönüştürebilir ve Uğur Böceği'nden bir tılsım alabilir. Sihirli tılsım ile kostümünün de benzediğini söyleyebiliriz. Ve sonunda Gabriel tüm olumsuz duygularını Akuma'ya odaklayarak tılsımın kalkanını yok etmeyi başardı. Daha sonra ise Marinette'in ailesi fırında yaptıkları tatlıyı yedikten sonra akumatize oluyor. Bu Gabriel tarafından yapılmış bir plan gibi görünüyor. Özellikle Marinette'in sevdiklerini hedef almış bir plan. Tom, Kurt Baba, Roland Bakerix ve Marinette'in büyük annesi de Befana olarak geri dönüyor. Fakat Sabine'nin ilk defa akumalandığını görüyoruz. Gerçekten harika ama henüz bir önceki bölümü izlemedik. yirminci bölüm isminden Sabine'nin ilk defa bu bölümde akumalanacağını anlayabiliriz. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin hepsiyle birden savaştığını görüyoruz. Marinette dönüşmek zorunda kaldığında Tiki'nin çıldırdığını ve dev bir şanslı tılsım yarattığını gördük. Sonunda tüm Paris'i ele geçirdi. Tiki'nin bu şanslı tılsımına yakından baktığımızda peri tipi bir insan varmış gibi görünüyor. Bana Beyaz Kedi bölümünden birkaç saniye hatırlattı. Sizce de benzemiyor mu? Tekrardan şanslı tılsım olayına geri dönecek olursak Astro Cat'in kedi klizmiyle yok edeceğini biliyoruz. Uzun zaman sonra aksiyonlu bir bölüm izlemenin dışında Gabriel'ı bu şekilde görmek gerçekten güzel. Gelecek hafta bölüm yayınlandığında izleyebilmeniz için topluluk kısmında bir link paylaşacağım. Sizler de düşüncelerinizi ve teorilerinizi paylaştıktan sonra hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.